Herkese merhaba. Mankenimiz yüze kırk otuz koli ölçülerinde paketlidir. Ortalama ağırlığı altı buçuk kilo gelmektedir. Kolinin içerisinden bir adet alt tabla, bir adet üst gövde, bir adet de ara bağlantı borusu çıkmaktadır. Ayağımız kutudan iki parça şeklinde çıkıyor. Şu şekilde. Ayağın altındaki civatayı söküyoruz. Bu şekilde montajını gerçekleştiriyoruz. Kapat. Asansörlü mekanizma sayesinde ürüne boyunuza göre yükseklik ayarı yapabilirsiniz. Minimum yüz elli santim, maksimum yüz seksen santime kadar çıkar. otuz altı beden pantolon giyebilen terzi mankeni modelimiz. Göğüs seksen bir, bel altmış beş, basen seksen sekiz, göğüs düşüklüğü yirmi beş, gövde boyu seksen sekiz santimetre ölçülerindedir. Metal kafalı, otuza iki ribana kumaş kaplı, dikine ve yatay rahatlıkla iğne batırabilirsiniz. Ürünlerimizi yedi yirmi dört açık olan online mağazamız w w w nokta istanbulmanken nokta com nokta t r'den satın alabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz ücretsiz kargo ile kapınıza kadar teslim edilmektedir. Ayrıca N on bir, Trendyol, Gitti Gidiyor, Hepsiburada, Çiçek Sepeti sanal platformlarında da mağazalarımız bulunmaktadır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.